An Ömer ibn Hattab radıyallahu anhuma beynema nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevmin iztala aleyna raculun şedidu beyâdı thiyâb şedidu sevâdi şa'r la yura aleyhi etheru sefer ve la ya'rifuhu minna ahad. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki bir gün biz oturduğumuz yerde bir de baktık ki bir adam geldi. Bu adamın vasfı bembeyaz elbisesi var, simsiyah da saçı sakalı var. Hiç de diyor bu adamda yolculuk eseri alameti hiç görünmüyor. Yani ne üzerinde başında toz var, ne saçında sakalında toz var. Böyle güzel bir adam. وَلَا يَعْرِفُهُ مِنَّا أَحَدٌ. Bizden de hiç kimse onu tanımıyor. Hatta celese ila nebi sallallahu aleyhi ve sellem fe esnede rukbeteyhi ila rukbeteyhi ve vada'a keffeyhi ala fakideyhi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında dizinin dibine oturdu. Dizini dizine dayadı. Ellerini de dizlerinin üzerine koydu. Tamam mı? Neyi öğretiyor bize? Bir hocanın karşısında nasıl oturacağını öğretiyor talebeye yani. Dizlerini diyor ne yaptı? Diz üstü oturdu. Dizlerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dizine dayadı. Sonra ellerini de aynı tahiyyatta otururmuş gibi ellerini de dizlerinin üzerine koydu. Tamam. Burada mısınız? Ha. Sonra dedi ki diyor, فَقَالَ وَقَالَ ya Muhammed. Salavat niye gelmiyor? وَقَالَ ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, salavat getirin ya. Akbirni anil İslam. Bana İslam'dan haber verdi. Kim? O gelen yabancı. Tamam mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimus salah ve tu'tiyez zekâ ve tasume Ramazan ve tehuccul beyte in istata'te ileyhi sebila. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın 5 şartını açıkladı. Neymiş 5 şartı? 1. Sesli söyleyin ya. 1. 2. 3. 4. 5. Ha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynen bu şekilde açıklamış. Tamam mı? Sonra bu gelen yabancı ne diyor? Kâle sadakte. Dedi ki doğru söyledin dedi. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? فَعَجِبْنَا لَهُ يَسْأَلُهُ وَيُصَدِّقُهُ. Biz de taaccüp ettik. Neye taaccüp ettik? Yani hemen o soruyu soruyor, hem de aynı zamanda da ne yapıyor? Soruyu tekrar doğruluyor.
Yani bilmeyen bir kişiymiş gibi soruyu soruyor. Sonra bilen bir kişiymiş gibi de doğru söyledim. Tamam mı?
Tamam.
Sonra tekrar soruyor. Kâle fâkhbirni anil iman. Bana imandan haber ver diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de en tu'mini billah ve melâiketi ve kutubi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de tek tek imanın şartlarını sayıyor. Bir. Duymuyorum. Bir.
Allah'a inanmak.
İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan ol. Tamam mı? Peygamber Efendimiz de aynı bu şekilde sayıyor. İbrahim Hoca bunlar bilmiyor mu? İslam'ın şartlarını, iman şartlarını. Korka korka sayıyorlar. Bu hadisi ezberleyene, bu hadis-i şerifi ezberleyene Türkçesiyle beraber 200 lira. Tamam mı? Bir hadise 200 lira bak. Bu hadis-i şerifi kim ezberlerse 200 lira. He? Kim ezberlerse ha. Hepsi ezberlerse hepsine de. Öbür şubelere de haber gönderin. Onlar ezberlerse onlara da. İmanın, İslam'ın şartlarını öğrenmiş olsunlar hiç olmazsa. Korka korka söylesinler. Büyükler ezberlerse büyüklere de var yani bu sefer. Ama Arapçası metnini de isterim yani sadece Türkçe değil yani. Gâle sadakta, gâle fe ahbirni anil ihsan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Gelen misafir bana ihsandan haber ver. İhsandan yani tasavvuf makamından. O mu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? En ta'budallaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Allahu Teala bu şuurda olmayı cümlemize nasip eylesin. Yani ihsan diyor, ihsan makamı işte tasavvufun da bütün özü bu arkadaşlar. Tasavvufun verilen zikirler, verilen virtler, okunan virtler, bu sohbetlere gidip gelme, cemaate gidip gelme, derslere gidip gelme, bütün bu özü yakalayabilmek için. Allahu Teala'yı görüyormuş gibi ibadet etmen. Şayet diyor sen onu görmesen de o seni görmektedir. Allahu Teala bu şuuru cümlemize nasip eyleye. Her an, her zaman bu şuur içimizde olarak ibadet etmeyi, kulluk etmeyi Rabbim cümlemize nasip eyle. Tamam mı? Bu da üçüncüsüymüş. İhsan makamı yani tasavvufun özü. Sonra asıl konumuzla ilgili meselemize geliyoruz ya. Hani ev yapmayla ilgili, övünmek için, kibirlenmek için ev yapmayla ilgili. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, o gelen misafir, فَأَخْبِرْنِي عَنِ السَّاعَةِ, bana kıyametten haber ver. Kıyamet ne zaman kopacak?
O zaman bana diyor ki mel mes'ul anha bi'a'leme mines-sâil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden biri de ne arkadaşlar? Cevami'ul kelim olması yani. Çok kısa sözlerle çok büyük cevaplar vermesi. Kısa kelimelerle çok büyük, yani sadece bu kelimeyi alsam ciltler dolusu ne olur kitaplar çıkar. Allah Resulü ne diyor? Sorulan sorandan daha iyi bilen değildir diyor. Sorulan kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Sorulan kimmiş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Soran kimmiş? Gelen misafir. Şimdi gelen misafirin kim olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açıklayacak ya. Tamam mı? Demek ki bir tanesi size ya kıyamet işte 2023'te kopacak, 2040'ta kopacak, 2050'de kopacak diyorsa yalancının büyüğüdür o ya. Tamam mı arkadaşlar? Yalancının büyüğüdür ya. Bakın benim peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile bilmiyorsa hiç kimse bilmez. Sonra ne diyor? فَأَخْبِرْنِ عَنْ اَمَارَاتِهَا. Öyleyse diyor bana alametlerinden haber ver ya. Alametleri neler? Tamam, kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyorsun. Öyleyse o zaman alametleri neler? Onlardan haber ver dediği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki اَنْ تَلِدَ الْاَمَةُ رَبَّتَهَا. Köle diyor kendi efendisini ne yapması? Doğurması. Ben burayı <clears throat> Suriye'de okuduktan sonra rahmetli şeyhime sormuştum. Ya bir köle kendi efendisini, kendi şeyini nasıl doğurur diye. Allah rahmet eylesin Hoca Efendi demişti ki, yani günümüze uyarlayarak, oğlum şimdi insanlar ne oluyor? İşte mühendis oluyor, doktor oluyor veyahut da bilmem ne oluyor. İşte analarını, babalarını veya analarını bir kenarda bırakıyorlar. İşte kendileri doktor işine, hanım şeyse, mühendisse, öğretmense öğretmenle, ortada ne kalıyor? Çocuk kalıyor. Ortada çocuk kalıyor. O zaman dedi ki Hoca Efendi işte, ya işte doktor annesine diyecek ki veya öğretmen anne babasına diyecek ki ya işte sen ne yapıyorsun? Evde boş boş oturacaksın, gel bizim çocuklara bak, biz de sana birkaç kuruş verelim ya. Şimdi öyle oluyor ya hep yani. Bak ne oldu? Cariye anne kendi efendisini doğurdu ya.
Şimdi öyle oldu artık zaman ya. Şimdi şeyler çıktı ya, ne onun ismi, kreşler. Yani Allahu Teala inşallah bu bir şey de desek millet şimdi başka türlü anlayacak da, yani şimdi kreşlerin çıkış amacı ne? Bakın arkadaşlar, işte ümmetin hanımlarını çalıştırmak, çalışan hanımlara bakıcılık yapacak kadınlar bulmak. Daha 3 yaşında, 1 yaşında çocuklar şimdi onun için niye sağlıklı değil? Çünkü ana sevgisi yok. Baba dede sevgisi yok ya. Anne sevgisi yok. Baba dede sevgisi hiç yok ya. Adam sabahleyin çıkıyor, akşama kadar işte. Hanım sabahleyin çıkıyor, akşama kadar işte. Çocuğu giderken kreşe bakıyor, bırakıyor. Gelirken kreşten alıyor. Çocuk hiç anne sevgisi görmüyor aklı başına. Halbuki Allahu Teala'nın bizden istediği kadınların evlerinde oturması ve karne fî buyûtikunne diyor. Evlerinde oturmaları yani. İşte ne oluyor? Şimdiki zamana uyarladığımız zaman kadınlar kendi anneler efendilerini doğurmuş oluyor. Sonra ne diyor devamında bu konumuzla ilgili? Ve enteral hufâtel urâtel âlete ri'â'eşşâ'i yetetâvelûne fil bunyan. Sen diyor köyde çıplak ayaklı, ondan sonra üstü başı yırtık, üzerinde bir elbisesi bile olmayan insanları görürsün. Gelmişler köyden, köylerden gelmişler. Ayakkabısı bile yoktu köyde. Üstüne giyecek bir elbisesi bile yoktu. Burada baktığın zaman işte şu bina filancanın, şu bina filancanın. Adama bakayım, köylü ayağında ayakkabısı bile yokmuş köyde ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sadık ve masduk olarak doğru söylemiş, onlar çıkacak ya. Sümme kal, ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Ömer, etedri men is-sâil? Soranın diyor kim olduğunu bildin mi? Tamam mı? 5 tane 6 tane soru sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her hepsine tek tek cevap verdi. 2 tanesine sorduğu cevaba dedi ki evet doğru söyledin dedi. Kultu Allahu ve Resuluhu a'lam. Sahabenin edebine bakın arkadaşlar. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Allah ve Resulü bilir. Tamam, soru soruyor ama hemen oturmuyor. Ya Resulallah fikir yürütmüyor yani. Filanca herhalde şu herhalde bu değil. Edebe riayet ederek Allah ve Resulü bilir ya Resulallah diyor. Niye örgetti? Yine burada sahabe bize bir hocanın, talebenin bilmediği bu konuyla ilgili fikir yürütmemesi gerekti. Siz bilirsiniz deyip edebe riayet etmesi gerektiğini. Veyahut da bir dervişin, bir müridin edebinin nasıl olması gerektiğini aynı zamanda. İşte şeyhine karşı önüne gelen her türlü fikri yürütmemesi gerektiğini.
Kâle, ondan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? فَاِنَّهُ جِبْرِيلُ اَتَاكُمْ يُعَلِّمُكُمْ دِينَكُمْ. O gelen diyor, Cibril aleyhisselam da size dininizi öğretmeye geldi. Tamam mı gençler? Demek ki soruyu soran kimmiş? Cibril aleyhisselam. Onun için bu hadis-i şerifin bir diğer ismi de ne? CİBRİL hadisi. CİBRİL hadisi. Onun için bu Cibril hadisini kim ezberlerse bir hafta, yani ne kadar? 7-8 satır yani. Günde bir satır ezberleseniz gençler, hafız adamsınız siz yani. 3-5-10 sayfayı ezberliyorsunuz. Bir hadis-i şerifi mi ezberleyemeyeceksiniz? Tamam mı? 200 liraya ezberleyene sonra yarın öbür gün hizmete geçerseniz bu hadis-i şerif sizin için bulunmaz bir fırsat. Ya hoca hele sen gelmişsin, hele bir geç bize bir vaaz nasihat ettikleri zaman ya ben bilmem bir şey anlamıyorum, ne konuşayım demezsiniz. Hemen başlarsınız Cibril hadisini okuyup ardından tek tek tercüme eder, anlatırsınız insanlara. Tamam mı? Kimler 200 lira almaya talip? Hadis ezberlemeyeceksiniz mi ya? Kimler ezberleyebilir? Tamam bak mecbur koşarım, bir sefer ben alırım 200 liraya. Siz gönlünüzden ezberleyin, alın yani 200 liraya. Aynısı kadınlara da var, kadınlar ezberlerse, tek erkeklere değil yani. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala.